Kapat kapıları, gece girmesin. Seninle kimsesizliğin arasına bir demir yolunun uzadığı kadar. Uza içime, kıvrıl. Trensiz bir demir yolu kadar işlevsiz şimdi ellerim, ellerim soğuk en az raylar kadar. Kapat kapıları, gece girmesin. Korkuluklar dışarıda yalnız kalmasın. Bir yerlerde birleşeceğimiz yalan, vazgeçecek yiğit kimse bilmesin. Kimse bilmesin benim sevmediğini. Bekçi uyuyor, bir yolcu arada yakıyor sigarasını, ensesi üşüyor. Bunun bize faydası yok. Tren gelmiyor bizim şehrimize, gelmesin. Kapat kapıları, gece girmesin. Işığa tutsak kelebekler ne kadar özgür, sessiz ve davetsiz gelen ölüm, uzak uzak olsun senden, ölüm gelmesin. Saçlarımın yüzüne davetsiz düşüşü, uza içime, anla perçem, istasyon büfecileri işsiz kalmasın. Bizim şehrimize tren gelmesin. Sen git ellerim soğuk, raylar bilmesin. Ellerim demir yolu, sensizliğin tren. Kalbime doğru uza içime, giderken ardında bıraktığım yolcu, korkuluk artık bu şehre kuşlar gelmesin.